Üsküdara Gelirken programı kaldığı yerden devam ediyor. Aday öğrencilere bölümleri tanıtmaya devam ediyoruz. İletişim Fakültesi Çizgi Film ve Animasyon Bölümü Başkanı Profesör Doktor Hasip Pektaş hocamız bizlerle birlikte Çizgi Film ve Animasyon bölümünü sizlere anlatacağız. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba.
Hocam programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
Ve hemen ardından çizgi film ve animasyon bölümü hakkında genel bilgi almak istiyoruz sizden.
Memnuniyetle. İletişim teknolojilerindeki gelişmeler animasyon, çizgi film ve oyun tasarımının önemini artırmakta. Hareketli görüntüler, üç boyutlu modellemeler, animasyon uygulamaları hem iletişim alanının hem de diğer bilimsel alanların ilgisini çekmekte. Bütün kurum ve kuruluşlar kendilerini tanıtmak, eğitim çalışmalarını yürütmek için animasyon tekniklerinden etkin biçimde yararlanmakta. Tıp eğitimi, mimarlık gibi alanlarda çok da kullanılmaktadır. Bu nedenle çizgi film ve animasyon iletişim eğitiminin vazgeçilmezidir. Artık ülkemizde çizgi film, animasyon film sektöründe de yerini almıştır. Başarılı animasyon filmleri yapılmaktadır. Kendini iyi yetiştirmiş tasarımcılarımız dünya piyasasına kabul edilmektedir. Ama bu sektörde insan kaynağına çok ihtiyacımız vardır.
Evet hocam.
Üniversitemiz çizgi film ve animasyon alanında deneyimli tasarımcı eksikliğini görerek isabetli bir kararla bu alanda da eğitim vermeye yoğunlaşmıştır. Çizgi film ve animasyon bölümünün vizyonu bir tasarımcının sahip olması gereken kuramsal ve tasarım altyapısını geliştirmek ve uygulama yetkinliğini kazandırmaktır.
Evet. Hocam yani burada bahsettiğiniz çizgi film animasyon, şimdi öğrenciler çizgi film deyince biz galiba sadece çizgi film tasarlayacağız diye düşünüyorlar ama mimarlık olsun, tıp olsun her alanda uygulamalı olarak kullanılıyor değil mi çizgi film animasyon?
Kesinlikle. Daha geçtiğimiz haftalarda İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü bizden çizgi film animasyon konusunda eğitim alma, öğretmenlerine eğitim vermemizi istediler.
Evet.
Niçin istediler? Çünkü onlar da eğitimlerini çizgi film yoluyla öğretmenlere aktarmak, öğrencilere aktarmak istiyorlar. Bu konuda öğretmenlerini yetiştirmek istediler. Bu bile bir göstergedir.
Evet hocam. Evet, kesinlikle. Yani çok geniş bir alana sahip çizgi film animasyon bölümü diyebiliriz.
Kesinlikle.
Hocam şimdi çizgi film animasyon bölümünün eğitimi nasıl diye soracağım. Üsküdar Üniversitesi'ne yeni bir bölüm aslında. Ders programından biraz bahsedebilir misiniz bize?
Tabii ki bölümümüz ikinci yılını bu yıl öğrenci alacak, ikinci yılına. Çizgi film ve animasyon bölümü fakültenin diğer bölümlerinde olduğu gibi eğitim öğretimin ilk 2 yılını temel sosyal bilim derslerine ve uygulamalara ayırmakta.
Teorik derslerin genel kültür ve entelektüel bakış açısı oluşturmadaki önemine inanarak ilk yıllarda iletişim, sosyoloji, psikoloji, siyaset bilimi, hukuk, felsefe, medya tarihi, girişimcilik, temel animasyon, karakter geliştirme, desen, çizgi film teknikleri, mesleki İngilizce gibi dersler verilmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Sonraki 2 yılda ise çok sayıda seçmeli ders seçeneğiyle uygulamalı eğitime ağırlık verilerek ileri animasyon, 3 boyut modelleme, çizgi film, animasyon desen, deneysel animasyon, dijital oyun tasarımı, senaryo yazımı, video kurgu, interaktif medya, görsel öyküleme, stop motion, çizgi roman, dijital video uygulamaları, çizgi film ve mizah, sanat tarihi, görüntü, ses ve hareket gibi dersler okutulmaktadır.
Hı hı. Evet hocam.
Öğrencilerimiz bilgisayarda animasyona yoğunlaşacaklar ama geleneksel animasyonu da öğreneceklerdir.
Hı hı.
Animasyon ile teknoloji iç içedir. Animasyon alanında çalışacak kişinin hem yaratıcı yönünün ve hayal gücünün gelişmesi hem de teknolojiye hakim olması gerekmektedir. Öğrencilerimiz kendi alanları
Ne bağlı olarak.
dersleri dışında özel ilgi alanlarına bağlı olarak da diğer bölümlerden ders alabilirler.
Hı hı. Evet.
İlgi duydukları başka bir bölüme çift ana dal, yan dal yapma şansları vardır.
Hı hı. Hı hı.
Sektörde staj yapabilirler. Anlaşmamız olan ülkelere Erasmus öğrencisi olarak gidebilirler.
Hı hı.
İsteğe bağlı olarak hazırlık okuyabilirler. Ki bu yıl, geçtiğimiz yıl 5 tane öğrencimiz hazırlık okudu.
Evet hocam.
İyi bir İngilizce eğitimine ek olarak seçtikleri başka bir yabancı dili de öğrenebilirler.
Hı hı.
Buna da fırsat veriyor üniversitemiz.
Evet. Yani hocam ilk 2 yılda aslında doğrudan derslere giriş yapmıyoruz uygulama alanı derslerine, değil mi?
Uygulamalı dersimiz var yine de, ikinci dönem var ama diğer bölümlerle birlikte ağırlıklı olaraktan kültürel dersler alıyorlar bahsettiğim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Temel olarak öğrenciyi yetiştiriyoruz yani bir kültürel yönden.
Tabii kültürel yönden de zenginleşmesi, çünkü yaratıcılığı geliştiren bilgi birikimine de sahip olmaları gerekiyor.
Evet. Kesinlikle hocam. Öğrenciler çünkü şöyle diyorlar. Çizgi film ve animasyona geldim, ben neden hukuk görüyorum? Aslında ya da siyaset görüyorum.
Hayata atıldıklarında kıymetini anlayacaklar.
Evet, daha sonradan anlaşılacak hocam.
Evet, evet.
Animasyonda çizimin önemini sormak istiyorum size.
Animasyon için gerekli olan çizim yeteneği, resim, heykel gibi sanat disiplinlerinden farklı olarak yaratıcılığın ön planda olduğu bir çizim yeteneğidir.
Evet.
Çevreyi gözlemleme ve görsel algı, gözlemlediğini animasyon projesine aktarabilme, animasyonda çizimden çok daha önemlidir.
Hı hı.
Öğrenciler müfredat programlarındaki derslerde animasyona yönelik çizimin temeli olan temel çizim ve tasarım kuralları, perspektif, konsept, karakter çizimi gibi konularda da deneyim kazanabileceklerdir.
Evet hocam. Yani animasyonda çizimin önemi çok büyük.
Şüphesiz.
Ve hocam öğrencilerin hayal gücünün çok kuvvetli olması mı gerekiyor yoksa üniversiteye girdiklerinde dersleri ala ala, göre göre hayal gücü gelişmeye başlar mı?
Elbette ben öğrencilerime hep şunu diyorum. Yanınızda bir çizim defteriyle dolaşacaksınız.
Evet.
Yolda gördüğünüz bir kediyi, bir horozu o anda çizebilmelisiniz, gözlemleyebilmelisiniz.
Hı hı. Hı hı.
Algı birikimine sahip olmalısınız. Pazara gitmenizi tavsiye ediyorum diyorum.
Hı hı.
Oradaki pazarcıların diyaloglarına tanık olmanız gerekiyor. Bunlar sizi zenginleştirir. Elbette sinema, tiyatro, konser de izlemeleri gerekiyor. Bol kitap okumaları gerekiyor.
Hı hı.
Şiir okumaları gerekiyor. Yani hayatlarını şiirselleştirmeleri gerekiyor ki o zenginlikle yaratıcılıkları gelişsin.
Evet. Hocam şimdi siz bahsederken çizimden Üsküdar Üniversitesi sektörden isimleri de davet ediyor ve öğrenciler birebir dinleyerek konuşma şansına sahip oluyor.
Evet, evet.
Hatırladığım Game of Thrones'tan bir evet gelmişti.
Söyleyeceğim. <laughs>
Ondan da bahsedelim hocam çünkü çok önemliydi. Ben bile çok etkilenmiştim radyo, televizyon, sinema okuyan biri olarak.
Ne güzel bak, senin de izlemiş olmana çok sevindim.
Evet hocam, ondan da bahsedeceğiz. O zaman devam ediyorum. Çizgi film ve animasyon bölümü için sunulan olanaklar nelerdir?
Evet. Bir kere ulaşımı en kolay yerleşkesiyle Üsküdar Üniversitesi'nin zengin fiziki olanakları, son teknolojisiyle donatılmış bilgisayar laboratuvarları, televizyon stüdyoları, çekim, yapım ve kurgu atölyeleri, çizgi film ve animasyon alanında ileri düzeyde eğitim için uygun bir ortam sunulmakta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nitelikli akademik kadrosuyla sektörden deneyimli uzmanların desteğini de alarak bölümümüz kendi alanında iddialı ve benzerler arasında en iyi olmayı amaçlamaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Buna bağlı olaraktan öğrencilerimizi zenginleştirmek adına sektörden deneyimli kişilerle buluşturmayı da gerçekleştiriyoruz. Demin sizin sözünü ettiğiniz benim eski öğrencilerimden Onurcan Çaylı kendini yetiştirip dünyaya kendini kabul ettirmiş.
Evet. Hı hı.
Game of Thrones'un karakter tasarımını yapmış ki siz de izlediniz.
Evet hocam.
Nasıl aldığı eğitimin üstüne nasıl bir çaba gösterdiğine tanık oldunuz.
O kadar fazla.
Şüphesiz bu alan her alanda olduğu gibi gerçekten ciddi çaba gerektiriyor.
Hı hı.
Yani kendinizi yetiştirmeniz gerekiyor. Ancak o zaman başarılı olabilirsiniz.
Kesinlikle hocam. Onur Bey de söylemişlerdi. Yani her zaman çizim yapıyorum.
Anneannemin evine gidiyordum, oynamıyordum, hiç kimseyle konuşmuyordum. Bir dolabın içerisine girip çizim yapıyordum.
Ya.
Daha sonra onları dökmeye başladım.
Bak, bak.
Evet, hepsini hatırlıyorum hocam. Çok etkilenmiştim.
Evet. <laughs>
O yüzden aday öğrencileri de buradan belirtmek istiyorum. Sektörden isimler geliyor okulumuza ve bizlere çok güzel bilgiler veriyorlar hocam. Biz de sizlere çok teşekkür ederiz bizimle buluşturduğunuz için.
Tabii hoca olarak da gelecekler var içlerinde.
Tabii, evet, evet.
Hı hı.
Bekliyoruz hocam merakla.
Evet.
Çizgi film animasyon bölümünden hocam öğrenciler mezun olduktan sonra nerede çalışabilirler? Çalışma alanları nedir?
Mezun öğrencilerimizin medya sektörünün animasyon, çizgi film, oyun tasarımı, grafik tasarım alanlarında iş bulma olanağı bir kere var.
Hı hı.
Ayrıca kamu ve özel sektörde kurumsal iletişim birimlerinde, reklam ve halk ilişkilerinin tasarım birimlerinde, internet medyasında da çalışabileceklerini bilmelerini isterim.
Hı hı.
Animasyon sektöründeki kişiler karakter tasarımcısı, storyboard sanatçısı, konsept tasarımcısı, 3 boyut modelleme sanatçısı, 3 ve 2 boyutlu animatör, animasyon yönetmeni, doku ve ışık sanatçısı, senarist, görsel efekt sanatçısı, ses tasarımcısı ve kurgu uzmanı olarak çalışmaktadırlar.
Hı hı. Hı hı.
Mezunlar üniversitelerin ilgili bölüm ve birimlerinde akademisyen olarak da görev yapabiliyorlar.
Evet hocam. Çalışma alanları oldukça geniş ve kapsamlı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü öğrenciler iletişim fakültesine gelirken biraz nasıl acaba tutunacağız biz mezun olunca diye düşünebiliyorlar ama çizgi film ve animasyonu siz şimdi söyleyince
Her öğrenci mezun olduğunda iş bulabilme kaygısını taşır.
evet.
Bu kesinlikle böyle.
Hı hı.
Ama akılcı düşünürlerse, geleceği olan mesleklere yönelirlerse ki onlardan bir tanesi çizgi film animasyon, kendilerini yetiştirirlerse işsiz kalmaları söz konusu bile değil.
Bu da animasyon. Hı hı. Evet hocam.
Düne kadar drone tasarımcısı düşünebiliyor muyduk? Bugün ihtiyaç.
Evet.
O nedenle yeniliklere açık olmak durumundayız.
Hı.
Geleceği iyi tasarlamak, iyi görmek durumundayız.
Evet, çünkü nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Her an her şey değişebilir ve çizgi film ve animasyon hayal gücünün kuvvetli olması gereken bir bölüm. O yüzden öğrenciler kaygılanmadan hocam bence bölümü düşünüyorlarsa yazabilirler diye düşünüyorum. Ve çapla ilgili bir şey sormak istiyorum hocam. Şimdi radyo, televizyon ya da gazetecilik ya da herhangi bir iletişim bölümünü okuyan öğrenci çizgi film ve animasyondan çap yaparsa çok zorlanır mı hocam? Sizin düşüncelerinizi almak istiyorum. Çünkü bölümde çok fazla uygulamalı ders var.
Zorlanılmayan bir şey zaten yararlı olmaz.
Değil mi?
Elbette zorlanacaksın.
Doğru söylüyorsun. Evet.
Zorlanacaksın, kendini yetiştireceksin.
Hı hı.
Geleceğe kendini hazırlayacaksın. Bunu hepimiz yaptık.
Çok doğru hocam.
Sizler de yapmak zorundasınız.
Tabii.
Yani böyle türlü, yoksa kolayca aldım diplomanı. Hangi tasarım ofisi diploma soruyor ki? Getir bakalım portfolyona bir bakalım diyorlar değil mi?
Hiçbiri hocam. Evet, evet.
Hatta bir ay bir deneme yapıyorlar.
Hı
İşlerine gelirse çalıştırıyorlar.
Doğru, çok doğru.
Bunlara hazır olmak durumundayız.
Kesinlikle öğrenciler buradan duysunlar. Zorluk var her bölüm için.
Evet.
Ona göre gelsinler diyorum. Şimdi hocam bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama aday öğrencilere tavsiyeleriniz var mı, önerileriniz var mı diye sormak istiyorum size.
Çok.
Buyurun hocam.
Aday öğrencilerimiz bir kere başta çizgi film ve animasyon bölümü mezunlarının geniş bir iş olanağına sahip olacağını unutmamalılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu bakımdan şanslılar. Ülkemiz bu alanda yetişmiş eleman ihtiyacını tam karşılayacak düzeye erişememiştir henüz.
Hı hı.
İyi yetişmiş bir mezun hem sektörde tasarlayan, üreten olarak hem de eğitim kurumlarında eğitici olarak her zaman iş bulabilirler ve mutlu olabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Animasyon zordur. Sabır ve tutku gerektirir. Öğrenciler öncelikle bu bölüme ilgi duyacaklar, istekli olacaklar.
Hı hı. Evet.
Bu temel koşulumuz bu.
Hı hı.
Öğrencilik bittikten sonra da çalışmalarına ve araştırmalarına devam etmek ve kendilerini sürekli geliştirmek zorundadırlar.
Hı hı.
Yurt dışında iş bulan gençlerimizin üstün çabaları sayesinde kendilerini kabul ettirdiklerini unutmamalılar. İşte Onur Can Çaylı örnek bu konuda.
Evet hocam. Evet hocam.
Hayallerini gerçekleştirmek isteyenler, mutlu olmak isteyenler, farklı disiplinlerin bir araya geldiği heyecan dolu Üsküdar Üniversitesi Çizgi Film ve Animasyon bölümünü tercih etmeliler.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
Pişman olmayacaklardır.
Kesinlikle. Bekliyoruz Üsküdar Üniversitesi Çizgi Film Animasyonu düşünen öğrencileri. Bizim bir de hocam şimdi tercih tanıtım dönemimiz olacak. Orada öğrenciler gelirlerse sizle karşılaşıp konuşabilirler mi?
Memnuniyetle.
Her şeyi sorabilirler.
Heyecanla bekliyorum.
Heyecanla bekliyorsunuz hocam.
Hem online'da ulaşabilirler hem de karşılıklı görüşebiliriz.
Evet. Tamam hocam. Buradan kendileri de duymuşlardır.
Bölümümüzün olanaklarını da, fakültemizin olanaklarını da göstereceğiz.
Evet.
Nefis bir bahçemiz var. Hiçbir üniversitede olduğunu sanmıyorum.
Evet hocam. Ben de katılıyorum size.
Evet. Çünkü öğrencinin sosyal hayatı da ihtiyacı var.
Özlem duyuyoruz. Evet.
Oturup arkadaşıyla bir kahve içecek, sohbet edecek bir mekana da ihtiyacı var.
Hı hı. Evet, çok haklısınız. Hocam çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Evet, hepimiz bekliyoruz hocam. Gelecekler ve sizinle görüşecekler. Fakülteyi de gezebilirler.
Evet.
Online'da sizinle görüşebilirler diyoruz ve tekrar teşekkür ediyoruz hocam size. Üsküdara Gelirken programının bu programı da bugün böylelikle sona eriyor. Saat 15'te programımız devam edecek. Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Haydar Sur bizlerle beraber olacak. Bakalım Tıp Fakültesi'nde hangi gelişmeler olmuş? Az sonra sizlerleyiz.